İyi günler sevgili arkadaşlar. Şimdi 6. bölümümüz olan basınç konusunu birlikte işleyeceğiz. Basıncın genel bir tanımı ile giriş yaparak basıncı 3 aşamada işleyeceğiz. Nedir o da? Katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncı olmak üzere. Nedir peki basınç? Ondan bahsedelim. Birim yüzeye dik olarak etkiyen kuvvete biz basınç diyeceğiz ve tüm yüzeye etkiyen toplam kuvvete de basınç kuvveti diyeceğiz. Nasıl oluyor? Bir bakalım ilk önce. Diyelim ki elimizde bir adet yüzey var. Şu şekilde. Ve bu yüzeye F diye dik bir kuvvet etkiliyorum ben. Yüzey alanı S olsun. Burada biz basıncı F bölü S olarak tanımlıyoruz. Yani birim yüzeye etki eden kuvvet olarak tanımlıyoruz. Bunu tam olarak anlatmak istersek, diyelim biz 10 metrekarelik bir yüzeyi 1 metrekare 1 metrekare yüzey parçalarına ayırdık. Bu yüzey parçalarını ayırdığımız zaman her bir metrekareye düşen kuvvet bize basıncı verecektir. Basınç kuvvetine gelince de basınç kuvveti işte bu her bir metrekareye düşen kuvvetlerin toplamı olacaktır. Onu da şöyle tanımlıyoruz. F, P çarpı S olacaktır toplam. Peki, hemen arkasından katıların basıncından bahsedelim. Ki bu arada basınç kuvveti kendiniz de görebilirsiniz. Bu Newton, bu da metrekare alınacak. Basınç da Newton bölü metrekare olacaktır. Yalnız bunun bir adı var. Pascal. Bazen Newton bölü metrekare diyeceğiz, bazen de Pascal diyeceğiz. Şimdi katıların basıncından bahsedelim. Katılar bir yüzeye niye basınç uygular diye düşünecek olursanız en bariz özellikleri bir ağırlıkları olmasındandır. Yani her katı ağırlığı yüzünden yüzeye basınç uygulayacaktır. Ama farklı durumlarda aynı ağırlıkta olmasına rağmen cisimler farklı basınçlar uygulayacak. Ona bakacağız. Ama katı basıncını biz şöyle tanımlıyoruz. Katılar ağırlıklarından dolayı basınç uyguladıkları için katı basıncında F yerine, yani basınç kuvveti yerine G alacağız. Yüzeyimiz gene S olacak. Yani şöyle bir katımız varsa o katının da yere değme yüzeyi S ise, ağırlığı da G ise onun yere yaptığı basınç, yüzeye yaptığı basınç G bölü S olacaktır. Ortaokuldan itibaren çok çeşitli örnekler verilir. Nedir o? İşte bir kadın ayağınıza işte topuklu ayakkabıyla bassa düz ayakkabıya göre daha çok canınızı acıtır. Keskin bıçak kör bıçağa göre daha fazla, daha iyi ekmek kesecektir. Ya da kışın Eskimo'lar karda batmamak için ayakkabılarının altına daha büyük, rakete benzer bir ayakkabı giyerler ve böylelikle kara batmadan yürüyebilirler. Çok önceden çıkmış bir ÖSS sorusu vardı. Aynı ağırlıktaki ördekle aynı ağırlıktaki tavuk Karda yürürken tavuk daha çok batıyor. Bunun nedeni de katı basıncıdır. Peki ağırlığın aynı olmasına rağmen görüyorsunuz burada yüzeyle basınç ters orantılı. Yüzeyi küçültürsem ben aynı ağırlıktaki cisimlerden yüzeyi küçük olan ne yapacaktır? Yüzeye daha fazla basınç uygulayacaktır. Peki burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey daha var. Katılarda bize eğer basınç kuvvetini sorarlarsa, yani herhangi bir katı cismin basınç kuvveti nedir diye sorarlarsa hemen ağırlığı diye cevap vereceğiz. Çünkü katıların basınç kuvveti, tekrar söylüyorum, ağırlıklarıdır. Yani şekillerin farklı, farklı olursa olsun hiç fark etmez. Örneğin şurası S, şurası 2S olan bir tane cismimiz olsun. Ağırlığı G olsun. Aynı yüzey üzerinde duran bu sefer şu şekilde yüzeyi 2S, bu tarafı da S olan G ağırlıklı bir cismimiz olsun, bir başka cismimiz olsun. Basınçlarını sorsalar şu X cismi, şu Y cismi olsun. X'in basıncı ne olacaktır? G bölü S olacaktır. Y'nin basıncı da ne olacaktır? G bölü 2S olacaktır. Burada da ters orantılılığı görüyorsunuz zaten. Yüzey alanı arttığı için ağırlık değişmedi ve Y'nin basıncı daha az oldu. Basınç kuvvetlerini sordukları zaman X'in basınç kuvveti hemen katı cisim olduğu için neye bakacağım? Ağırlığına bakacağım ve G olacaktır. Aynı şekilde Y'nin basınç kuvvetini bize sorduklarında bakıyorum ağırlığı ne diye, G olacak. Basınçları farklı ancak basınç kuvvetleri aynı olmuş oldu. O halde şöyle diyebilir miyiz? Katılarda basınç kuvveti şekilden ve yüzeyden bağımsızdır.